Yaratıcısı ve yaşatıcısı ve sahibi Rabbimizin emrine inkiyat ederek, boyun eğerek Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun sırrına mazhar olan her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda netice olarak bize döndürüleceksiniz diyen Rabbimizin emrine boyun eğen Nuriye teyzemize belki en son ama en önemli dostluk vazifemizi yapmak üzere bir araya geldik. Ölüm güzel şey. Odur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Bugün Nuriye teyzemiz, yarın kim bilir aramızdan kimler? Her birimiz bir gün, bir gün burada bu musallada hazır bulunacağız. Önemli olan işte bu ana hazır olma mücadelesiyle geçen bir ömür. Rabbim cümlemize bunu nasip eylesin. Artık Nuriye teyzemiz son ve netice olarak burada bulunan hazırun dostlarından, sevenlerinden bir hüsnü şehadet, bir de helallik bekler. Karşılıklı hak ve hukukumuz birbirine geçmekte. Son ve netice olarak Nuriye teyzemize dünyevi ve uhrevi hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Hep beraber niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya uyalım, hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Nuriye teyzemizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, cenazemizi, naaşımızı alabiliriz. Kardeşlerim, cenazede olduğumuzu unutmayalım. Lütfen dikkat edelim. Sessizce.
Pardon, pardon, pardon. Pardon. Arkaya indirin, arkaya indirin biraz.